E, biliyorsunuz geçen hafta Riva'da bir toplantı yapmıştık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bize kulüplere önerdiği yeni bir hakemlik müessesesi için model vardı. Orada tartıştık, değerlendirdik, sorular sorduk. Bugün kendi aramızda, o gün katılamayan bazı başkanlarımız vardı. Bugün kendi aramızda bir daha bir değerlendirme yapalım dedik. Sağ olsun M H K Başkanımız ve Mecnun Başkan tekrar geldi. Bir kez daha anlattılar. Ve bugünün en önemli çıktısı, bizler kulüpler olarak bu yol haritasının bir parçası olmaya karar verdik. Size de anlattığı gibi biliyorsunuz bir danışma kurulu kurulacak. O danışma kurulunda kulüplerin temsili olacak. O temsilde tabii hangi isimler olacağı da önemli bir e, kriter. yirminci haftada başlamak istediğini söyledi M H K Başkanı ve Federasyon. Bu danışma kurulu aslında önümüzdeki sezondan itibaren uygulanmaya başlanması düşünülen bir A Ş üzerinden hakemlik müessesesinin yönetilmesi, kulüplerin ve federasyonun, kulüpler derken de hem Süper Lig hem birinci Lig'in temsili olan bir yönetim kurulu e, devam etmesi. Zaten modern futbola baktığım zaman bu yönde bir gidişat olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Pek çok konuda modernleşmemiz gerekiyor. Hakemlik müessesesi kronik bir sıkıntı oldu. Hepimiz açısından bilinen bir mevzu. Bu yüzden belki yirminci haftaya değil, bir iki hafta daha erteleyebiliriz. Burada da bizler adına rol alacak isimlerin belirlenmesini. Ama prensipte hem sezonun ikinci yarısında hakemlik işlerinin Süper Lig ve birinci Lig kısmını ilgilendiren mevzularda, hem de daha önemlisi bize göre önümüzdeki sezonun geçeceğimiz yeni yapıya ulaşmanın yol haritasını çizecek danışma kurulunun belirlenmesine karar verilmesi bence bugünün en büyük e, kazanımı oldu.